Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Afrika, Uganda'dayız. Buradaki köyümüzde bayanlarımızın çamaşır yıkadığını gördük. Ve bu etrafta bir su kuyusu yok. Bu ağaçların arasında bir su kaynağı var, bataklık. Kullanacakları suyu buradan aldıklarını söylediler. En yakın su kuyusu yaklaşık 2,5 kilometre uzaklıkta. Bu bölgede 800'e yakın yetişkin insan yaşıyor. Çocuk sayısından tam emin değiller. Ablamız suyu doldurmaya başladı. Doldurduktan sonra evine götürecek, dinlendirecek. O kir dibe çöktükten sonra suyu süzecek. Daha sonra onu kaynatacak ve yemeklerinde ve içme suyu olarak kullanacak. Buradaki köyümüze acil bir su kuyusu istiyoruz. Rabbim hayır yapan abilerimizden, ablalarımızdan Allah razı olsun şimdiden. Buraya acil bir ihtiyaç var. Uganda'dan selamlar inşallah.
22 Kasım 2018 başkent Kampala'ya bağlı Namutumba şehri Mulama köyü bir camisinin orada Evlad-ı Osmanlı 1. Su Kuyusu'nun açılışı için bulunmaktayız. Allah hayır sahiplerinden razı olsun. Burada yaklaşık 600 kişilik bir yaşam süren kişi var. Yaklaşık 2 kilometre uzaklıktan daha öncesinde su alınıyormuş. Siz değerli katılımcıların yardımıyla beraber Evlad-ı Osmanlı Su Kuyusu'nun birincisini açıyoruz. Allah nasip ederse buradaki insanlar da sizin hayırlarınızdan nasiplenecekler.
Amin.
Evet, Bismillah.
Allahümme entes selam.
Amin.
Selam. Amin. Selam. Amin. Selam.
Amin.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Amin.
Bismillah.
Esselamu Aleyküm. Evlad-ı Osmanlı Su Kuyusu'nun ikincisi olan buraya geldik. Namutumba şehri, Nabi Kabala köyü. Arka tarafta da Hidaye Camisi dediği ufak bir baraka mevcut. Hemen caminin yakınındaki bir yer. Yaklaşık 600 kişi yaşıyormuş bu köyde. Daha öncesinde 2 kilometre uzaklığa kadar su bulunmuyormuş. Su ihtiyacı olan insanlar 2 kilometre uzaklığa gidip su ihtiyacını karşılıyorlardı. Elhamdülillah sizlerin yardımıyla beraber burada su kuyusu açılmış oldu. Hayır kahvaltısına katılanlar, hayır kahvaltısına katılamayıp da parasal olarak destek verenlerin sayesinde, yani sizlerin sayesinde Afrikalı kardeşlerimize, Ugandalı kardeşlerimize su kuyusu açmış bulunuyoruz elhamdülillah.